Ya zaten video için aradım. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğim.
Engellerim.
Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber Aleyna Tilki'yi arayacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Aleyna Tilki diye bir kız var. Bu kız gerçekten çok ünlü ve şarkıcı bir kız. Zaten biliyorsunuz yani, bunu niye söylediysem. Aleyna Tilki'nin yeni bir şarkısı çıkıyor arkadaşlar. Bugün Aleyna Tilki'yi arayacağım. Aleyna Tilki'nin numarasını bir şekilde buldum arkadaşlar. Gerçekten hani şu zamana kadar bulduğum en zor numaralardan biri diyebilirim size. Ama arkadaşlar buldum yani. Aleyna Tilki'nin numarasını buldum. Bugün sizler için Aleyna Tilki'yi arayacağım ve onunla konuşmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her izleyen mutlaka alt taraftan böyle videoyu beğensin, yorum yapsın. Bu videoya böyle çok güzel like'lar bekliyorum sizden. Bu videoyu böyle patlatalım Okan Sarıoğlu ailesi. Kanalıma geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. Ailemiz artık iki yüz bin abone olsun. Şu an yüz elli bin aboneyiz. Sizlerden, herkesten aboneliklerini bekliyorum. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Instagram'dan da mutlaka takip edin. Gündelik hayattan hikayeler, gönderiler paylaşıyorum. Canlı yayınlar ve çekilişler yapıyorum. Mesajlarınıza elimden gelince cevap vermeye çalışıyorum. Mutlaka Instagram'dan takip edin. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi rehbere girdim ve bakın rehberde kim var? Bak. Görüyor musunuz? Rehberde Aleyna Tilki var arkadaşlar. Bu numarayı gerçekten çok zor buldum ve şimdi arayacağım. Bu arada burada kuşum Çapkın var. Gel. Gel. <laughs> Yavrum benim. Evet, şimdi Aleyna Tilki'yi arıyorum arkadaşlar. Bak. Bak şu an Aleyna Tilki aranıyor. Numarası gözükmesin. Hoparlörü aldım. Abi bak, gerçekten Aleyna Tilki'yi arıyorum. Çalıyor. Abi umarım numara doğrudur ve umarım açar telefonu. Abi Aleyna Tilki ya. Bu arada siz Aleyna Tilki'yi seviyor musunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Ben Aleyna Tilki'yi yani genel olarak seviyorum arkadaşlar. Yani böyle çok bir fan değilim. Parmağımla göstermiyorum onu ama seviyorum yani. Gerçekten başarılı olduğunu düşünüyorum. Bakalım açacak mı arkadaşlar? Şu an çalıyor. Bakın göstereyim şöyle. Çalıyor gördüğünüz gibi. Açacak mı acaba? Hala çalıyor. Açmadı arkadaşlar. Şimdi bir kez daha arayacağım. Şöyle tekrardan arayayım. Zaten açmazsa bu videoyu atmam arkadaşlar. Evet, çalıyor. Bu arada bu tarzda böyle ünlüleri falan, YouTuber'ları, ünlüleri falan aramamı istiyorsanız, böyle devam etmemi istiyorsanız bu seriye yorumlarda belirtin. Like'larınızı da esirgemeyin lütfen. Çalıyor.
İkinci arayışımız bu. Bakalım bu sefer açacak mı? Bu arada saçlarımı biraz kısalttırdım. <laughs> Bir de bıyıklarımı kestim. <laughs> Bunları diye söylüyorsam size. Neyse. Evet, hala çalıyor. Bu sefer de açmayacak galiba. Hadi Aleyna. Aradığımız kişi de Aleyna olsa bari. Sen olsan bari. Hani espri falan şarkısı var yani. O yüzden espri yaptım. Son kez arıyorum arkadaşlar. Bak son kez arıyorum. Hoparlörü açtım. Umarım bu sefer açar. Çalıyor. Hadi aç. Bu sefer de açmazsa bir daha aramayacağım. Abi yine açmayacak galiba. Alo?
Efendim?
Aleyna Tilki ile mi görüşüyorum?
Evet, sen kimsin?
Arkadaşlar sessiz aldım, açtı. Ee, ben Okan Sarıoğlu, ben YouTuber'ım da e, yüz elli bin abonem var. Şu an video çekiyorum.
Ee, bundan bana ne?
Ya işte senin şarkın çıkıyor, Yalan şarkısı. Bu yüzden seni aramak istedim. Numaranı buldum. Video çekiyorum şu an.
Nereden buldun?
Numaranı internetten buldum. Ya zaten video için aradım. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğim.
Engellerim.
Ya tamam engelli ama işte video çekiyorum şu an. Arkadaşlar çok sinirli şu an.
Tamam.
Ee, şarkın hakkında ne düşünüyorsun? Yarın şarkın çıkıyor.
Yani çok güzel bir şarkı olacağını düşünüyorum. Bayağı uğraştık. Şu an menajerimle yani oraya gideceğiz.
Ha, anladım.
O yüzden kapatmam gerekiyor.
Peki tamam, iyi günler. Yüzüme kapattı. Allah'ım yüzüme kapattı. Arkadaşlar bu Aleyna Tilki'deki bu ego ne böyle ya? Bu arada menajeriyle bir reklam görüşmesine falan gidiyormuş sanırım. Bu yüzden çok konuşamadık. Direkt yüzüme kapattı. Arkadaşlar bildiğiniz Aleyna Tilki açtı. Siz de gördünüz. Şarkı hakkında bu arada çok iddialı konuştu. Gördünüz. Çok güzel olduğunu söyledi ve çok uğraştıklarını söyledi. Bakalım şarkı çıkınca dinleyeceğiz. Aleyna Tilki <laughs> bildiğiniz Aleyna Tilki'ydi abi. Gerçekten Aleyna Tilki'ydi. Evet arkadaşlar, bugün Aleyna Tilki'yi aradık ve gördünüz açtı. Onunla şarkı hakkında konuştuk. Biraz yani ters dedi başta ama şarkı hakkında konuştuktan sonra da kapattı arkadaşlar. Ama gerçekten Aleyna Tilki'ydi bu. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna gelin. Umarım aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm, sanırım daha fazla bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.